Herkese merhaba. Bu analizimizde Türkiye'nin en temel, belki de en çok tartışılan konularından birine odaklanıyoruz. Yargı bağımsızlığı. Peki, bu kavram kağıt üzerinde ne anlama geliyor ve daha da önemlisi gerçek hayattaki karşılığı ne? Hadi gelin birlikte bakalım. Şimdi bu soruya net bir evet ya da hayır demek, inanın bana hikayenin tamamını görmemizi engeller. Neden mi? Çünkü asıl mesele o kalın kanun kitaplarında yazanlarla adliye koridorlarında yaşanan gerçeklik arasındaki farkta yatıyor. O yüzden gelin madalyonun iki yüzüne de bakalım. Bir tarafta anayasanın bize vaat ettikleri var, yani olması gereken. Diğer tarafta ise sistemin pratikteki işleyişi, yani kurumsal gerçeklik. Hadi önce olması gerekenle, ideal durumla başlayalım. Peki, yargı bağımsızlığı dediğimizde tam olarak neden bahsediyoruz? Yani kanunlarımıza göre bu kavramın anlamı ne? Yargı bağımsızlığı en basit haliyle bir hakimin karar verirken siyasetten, medyadan veya herhangi bir güç odağından kesinlikle etkilenmemesi demek. Tabii bu hakim canının istediğini yapar anlamına gelmiyor. Tam tersine bu ilke hakimi hem dış baskıdan koruyor hem de onu sadece ve sadece hukuka bağlı kılan bir güvence aslında. Bakın, anayasanın bu maddesi ne kadar açık ve net, değil mi? Hiçbir organ, makam, merci veya kişi emir ve talimat veremez diyor. Yani kağıt üzerinde yargının bağımsızlığını koruyan çelik gibi bir zırh var. Peki ama bu zırh pratikte ne kadar işe yarıyor? İşte şimdi idealden gerçeğe geçiyoruz ve karşımıza çok önemli bir kurum çıkıyor. Bu tartışmanın tam merkezinde yer alan kilit kurum. Şöyle bir düşünün, bir hakimin mesleğe alınıp alınmayacağı, nereye atanacağı, terfi edip etmeyeceği, hatta hakkında bir disiplin soruşturması açılıp açılmayacağı, yani kariyerindeki A'dan Z'ye her şey, tüm bu hayati kararlar tek bir kurumun elinde, Hakimler ve Savcılar Kurulu, yani kısaca H S K. İşte tam da bu yüzden yargı bağımsızlığı dediğimiz o büyük kavramın kaderi büyük ölçüde H S K'nın yapısına bağlı. H S K'nın yapısına baktığımızda ise karşımıza ilginç bir tablo çıkıyor. Kurulda on üç üye var. Bunların yedisini meclis seçiyor, dördünü ise Cumhurbaşkanı. Zaten Adalet Bakanı ve yardımcısı da doğal üye olarak kurulda. Yani basit bir matematikle kurulun neredeyse tamamının doğrudan siyaset tarafından şekillendirildiğini görüyoruz. E bu yapı da doğal olarak şu çok kritik soruyu akıllara getiriyor. Hakim ve savcıların kariyerleri hakkında karar veren bir kurulun üyelerinin çoğunluğu doğrudan siyaset tarafından belirleniyorsa, o kurulun bağımsızlığı nasıl korunabilir? İşte uluslararası kurumların da en çok odaklandığı nokta tam olarak burası. Peki, bu tabloya bir de dışarıdan bakalım, değil mi? Uluslararası tarafsız kurumlar Türkiye raporlarında bu konuda ne diyor? Gelin onların değerlendirmelerine bir göz atalım. Mesela Avrupa Konseyi'nin anayasal konulardaki uzman danışma organı olan Venedik Komisyonu son görüşlerinde çok net bir ifade kullanıyorlar. H S K'nın mevcut yapısı yargı bağımsızlığını zayıflatıyor.
Benzer endişeleri Avrupa Komisyonu'nun her yıl yayınladığı Türkiye raporunda da görüyoruz. Orada da hukukun üstünlüğü ve yargı bağımsızlığı başlıkları altında süregelen ciddi endişeler olduğunun altı çiziliyor. Ve yine Avrupa Konseyi'ne bağlı bir başka organ, Yolsuzlukla Mücadele Kurulu, GRECO. Onlar da H S K'nın bağımsızlığının güçlendirilmesi gerektiğini vurguluyor ve Türkiye'den somut ilerleme beklediklerini söylüyor. Gördüğünüz gibi bu raporlar uluslararası alanda ortak bir endişeye işaret ediyor. Bu uluslararası eleştirilerin küresel bir yansıması da var tabii. Dünya Adalet Projesi'nin hazırladığı Hukukun Üstünlüğü Endeksine bakalım mesela. Türkiye yüz kırk iki ülke arasında yüz on yedinci sırada yer alıyor. Yani bu sıralama bize sistemin işleyişindeki sorunların sadece bir eleştiri olmadığını, aynı zamanda ölçülebilir bir gerçeklik olduğunu gösteriyor. Peki, tüm bu bilgileri birleştirdiğimizde nasıl bir sonuca ulaşıyoruz ve belki daha da önemlisi bu karmaşık konuyu sizler, bizler, yani hepimiz nasıl daha iyi takip edebiliriz? Özetle karşımızda iki farklı resim var. Bir yanda anayasanın çizdiği ideal bir tablo var. Burada yargı bağımsızlığı kale gibi sapasağlam korunuyor. Diğer yanda ise gerçek hayat var. Özellikle H S K'nın mevcut yapısı, bu kalenin duvarlarında gedikler açıldığına, siyasi etkinin arttığına dair ciddi endişelere yol açıyor. Peki, siz bu karmaşık konuyu kendiniz nasıl takip edebilirsiniz? Aslında elinizde bir araç seti var. Mesela Venedik Komisyonu gibi kurumların raporlarına göz atabilirsiniz. Sonra dikkat çeken hakim ve savcı atamalarını, özellikle ani görev yeri değişikliklerini takip edin. Kamuoyunu meşgul eden büyük davalarda verilen kararlar arasında bir tutarlılık var mı yok mu bunu sorgulayın. Ve en önemlilerinden biri, mahkemelerin verdiği kararlar idare tarafından uygulanıyor mu buna bakın. İnanın bu basit adımlar bile size resmin bütününü görmede çok yardımcı olacaktır. Sonuç olarak en başta sorduğumuz Türkiye'de yargı bağımsız mı sorusu aslında şu temel soruya çıkıyor. Hakimler ve savcılar kariyerleri ve verdikleri kararlar konusunda siyasi ve idari etkiden gerçekten ne kadar korunuyor? İşte bu sorunun cevabı anayasa metinlerinden çok o kurumsal tasarımın ve günlük uygulamanın içinde gizli.